Hepsini, hepsini. Çünkü geçecek yol yok.
Bunu da çekin biraz.
Kim bakıyor buna?
İkisi aynı fiyat.
Tamam, etiketleri takın. Gel. Maskesiz, etiketsiz, şeritsiz istemiyorum. Abi hem etiketin yok, hem maske yok.
Abla nasıl etiketin yok?
Ama yok şu an.
İki elma.
Feyzi abi, abi çile gir.
Aryan, Aryan.
Tamam, bak burada biraz çekim var, çekim bitsin.
Ben Semt Pazarlar Dernek Başkanı olarak Hacı Keser. Öncelikle Haliliye Belediyesi ve ekibine, esnafımın adına teşekkür ediyorum. Bütün esnafımıza ve gelen pazara gelen vatandaşa dezenfekte, ateş ölçümü, eldiven ve maske dağıtmaktadır. Kendi esnafımın adına ve bütün halkın adına Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederim. Sağ olsun.
Bu adamın ateşini
işaret
Abi ara. Çırak kadar ben giderim.
Haliliye Belediyesi'ne, zabıtalarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. İlgilerinden dolayı, çalışmalarından dolayı.